Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Isparta ziyaretine Millet İttifakı'nın diğer ortaklarının il ve ilçe başkanları ile çok sayıda partili de eşlik etti.
Şimdi rahmetli Demirel'in mezarını ziyaret ettim ve Allah rahmet etsin, onun böyle halkı bir selamlaması vardır bilirsiniz. Bana o mezar ziyaretinde kıymetli bir dostumuz, rahmetli Demirel'in eskiden yanında çalışmış bir büyüğümüz, bu fötr şapkayı, onun simgesi olan fötr şapkayı bana hediye etti. Aklıma iki sözü geldi. Hani bir tanesi meşhurdur, kapı kaptırmam diye. Çünkü çok barajlar yapmış bir e, devlet büyüğümüzdür. Ve barajlar kralı diye ya da babası diye geçer. Ve tabii bugünkü akla bakarsan her şeyi onlar yaptı. Onlardan önce çamaşır makinesi bile yoktu. Ama rahmetli, rahmetli Demirel çok önemli baraj projelerine imza atmış bir devlet büyüğümüzdür. O kapı kaptırmam diyen rahmetli Demirel bir gün şapkasını kapmaya çalışan bir vatandaş hala gözümün önündedir. yirmi metre sürüklenmesine rağmen vermedi şapkayı. Ve şapkayı kaptırmam demişti. Size söz, biz bu seçimi kaptırmayız. Kaptırmayacağız, kaptırmayacağız. Bu seçimi kaptırmayacağız. Milletimizin yüzünü güldüreceğiz. Bu millet hak ettiği yere kavuşacak. Bu millet iyi bir yönetime kavuştuğu zaman göreceksiniz. Sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti güzel günler yaşamayacak. Bakınız Orta Doğu'dan Kafkaslara, Kuzey'e, Orta Asya'ya, Balkanlara, Avrupa'ya varıncaya kadar dünyada da çok güzel günler yaşayacağız. Onun için benim kıymetli hemşerilerim, yolumuz uzun, gençliğimiz var, heyecanımız yüksek.
Sizlerle beraber geleceğe yürümek istiyoruz. Ben, ben sırtımı on beş otuz yaş arası yirmi bir milyon gencimize yasladım. Siz de bu ülkenin gençlerine güvenin. Sevgili Ispartalılar, bu seçimde her şey, her şey, her şey, her şey çok güzel olacak. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.